C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Emekli ve memur maaş zamları belli oldu. Bu konuyu değerlendirmek üzere karşınızdayız. Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Sayın Cafer Tufan Yazıcıoğlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyoruz. Öncelikle emeklilere olan ilginiz nedeniyle teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz, vakit ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Memur ve emeklilerin maaş oranları ortaya çıktı. yüzde kırk dokuz nokta üç memur ve memur emeklisi için, S S K ve BAĞ-KUR emeklilerinin zam oranı ise yüzde otuz yedi nokta elli yedi oldu. E, tabii enflasyonun yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi olarak e, açıklandı.
Evet. Gıda, bakın gıda, gıda enflasyonu yetmiş iki. Yani emekli ilgilendiren mesela en önemli şey gıda.
Evet.
Yani enflasyon bugün
Evet, tam siz de başladınız. Yani bu oranları nasıl değerlendiriyorsunuz?
e, bu oranları
Özellikle emekliler memnun mu bu zam oranlarından?
yani bu, bu or-, bir kere TÜİK'in bu oranlarını zaten kabul etmiyoruz. Yani bugün emeklinin hissettiği enflasyon yıllık yüzde yüz elliler civarındadır. Bunu herkes kabul ediyor. Dolayısıyla bu tabii bu sepete giren değişik şeyler var biliyorsunuz ama e, biz emekliyi ilgilendiren hususlardaki enflasyon artışı çok yüksektir. Bu nedenle bir kere bu oranları e, kabul etmek mümkün değil. E, ama işte devletin resmi kurumu açıklığı, açıkladığına ve kanunumuz e, gerek Bağkurlular olsun gerekse işçi emekliler olsun bunlar açısından biliyorsunuz önemli. Kanunen altı aylık enflasyon oranında artıyor maaşları.
Evet.
E, memurlarınki ayrı bir sistem. Memurlar, e, memurların yaptığı, memur emeklileri memurların yaptığı toplu görüşmenindeki sonuca göre e, biliyorsunuz e, aylıkları artıyor. Dolayısıyla bir kere e, bakın e, tek çatı dedik Türkiye'de. Hepsini tek çatıda topladık. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu kurduk. Önce Anayasa Mahkemesi bozdu. Eski memur yeni memur ayrımı yaptı. Sonra anayasada değişiklik yaptık. Memur emeklilerini aldık oradan. Ee, işte toplu memurların toplu görüşmesine bağladık. Ee, dolayısıyla anayasada bile bir eşitsizlik yarattık bakın ben burada. Yani şimdi işçi ve Bağkur emeklilerin işte kanunen altı aylık enflasyon, e, memur emeklileri başka bir sistem.
Evet.
E, tek çatı zaten kurulamadı. E, dolayısıyla burada yani bir kere eşitsizlik ve adaletsizlik e, sistemin bakın içinde var. Ya bir eşitsizlik yaratıldı. Anayasanın, anayasadaki bu hükümle de.
E, biz eskiden e, kanunumuzda şöyle bir hüküm vardı. Eğer memurlara verilen zam e, veya işçilere verilen zam birbirlerinde fark varsa o fark giderilir diye kanunda hüküm vardı iki bin sekiz önceki yasalarda. Bu sonradan çıkartıldı. Yani şimdi tek çatı dedik. Tek çatı maalesef sağlanamadı. Dediğim gibi öncelikle anayasada bozuldu. Dolayısıyla sen memur emeklilerin artışı ayrı bir sisteme, e, işçi ve Bağkur emeklilerin artışı ayrı bir sisteme e, göre düzenlendi. Ama tabii e, şimdi bu adaletsizliği giderecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Evet.
Şu anda beklentimiz e, bu zamların, yani kanunen alma, alınması gereken zamların üzerinde e, öncelikle refahtan bir payı emeklilerimize e, yansıtmak ve bunun e, dışında da yaşam maliyetinin getirdiği zorlukları düşünerek ilave bir düzenleme yapmak ve de özellikle bakın asgari ücretin geçmişte yüzde otuz, yüzde kırk üzerinde aylık alan emeklilerimiz bugün asgari ücretin ancak yarısı kadar e, ne yazık ki emekli maaş alıyorlar. Bu sistemin iki bin sekizdeki gelen e, aylık bağlama oranlarında ve güncelleme katsayılarındaki değişim, mesela güncelleme dediğimiz ödediği primlerin ülke büyümesine göre güncellemesi evvelden yüzde yüz iken iki bin sekizde bu yüzde otuza indi. E, aylık bağlama oranları yüzde yetmişlerdeyken yüzde otuz beşlere indi. Kaybı görüyor musunuz?
Evet.
Yani bu kayıplar e, çok ciddi. Mesela ben şimdi size örnek vereyim. Şimdi bak e, işçilerde iki bin öncesi en az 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 zam, yani iki bin öncesi emekli olmuşsa yedi bin altı yüz on altı lirayken şimdi bu on bin dört yüz yetmiş yediye çıkıyor bu yüzde yeni zamla. E, iki bin sonrası bu rakam dört bin, evet, iki bin sonrasında bu rakam dört bin yedi yüz yirmi üç, yani iki bin sonrasında emekli olanlarda bu rakam dört bin yirmi üç, bu da altı bin dört yüz doksan yediye gidiyor.
En düşük emekli maaşı. Evet.
Bakın birisi on bin, birisi altı bin. dört bin fark var arada. Sistemin kaybını görüyor musunuz?
Evet.
Yani burada çok ciddi sistemde e, bir kayıp var. E, bu kaybın e, keza e, Bağkur Tarım'da şu anda beş bin dört yüz yirmi lira, işte yedi bin dört yüz elli altıya çıkacak. E, Bağkur Esnaf'ta altı bin sekiz yüz on sekiz lira taban. Bunlar taban maaşlarını söylüyorum. E, dokuz bin üç yüz yetmiş dokuza çıkacak. Keza memurda da dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira şu anda taban maaş. Bu da e, işte yüzde on beş ilave toplu e, görüşme zammıyla birlikte on dört bin yedi yüz otuz dokuza çıkacak. Yani sistemin e, ne kadar kayıplar, bakın memur maaşı dahi şu anda asgari ücretin altında kalıyor hem taban emekli maaşı.
Evet.
E, dolayısıyla bir kere her şeyden önce e, eğer asgari ücret bir yaşam geliri ise, bir hesapsa, E, bir kere bunu, bunun altında Türkiye'de bir gelir olmamalı. E, emekli olsun, çalışan.
Özellikle de son yirmi yılın en yüksek enflasyonuyla karşı karşıya olduğumuz bugünlerde sanırım.
Tabii yani enflasyon, e, Türk para lirasının değerinde düşüş, alım gücündeki kayıplar e, dolayısıyla e, düzelecek, düzelebilir ama e, şimdi yani ve enflasyona eziliyor. Bakın şimdi Temmuz'da yüzde yirmi beş zam aldı. E, ne oldu? yirmi beş, e, bu şu anda e, gerçekleşen ne? otuz üç, yani yirmi beşin üzerinde on puan neredeyse. on puanı da aşkın bir rakam.
Evet.
E, demek ki emekli enflasyona ezilmiş. Yani resmi enflasyondan konuşuyoruz bunu. Enflasyon ezilmiş. Yani sistem, sistem emekliyi e, ne yazık ki enflasyonu ezdiriyor. E, bu nedenle meclisimizin e, bu konuya hassas, e, nasıl ki şu beş bin lira ikramiyedeki yanlıştan döndüler. Önce çalışan, biliyorsunuz çalışanlara vermediler Cumhuriyet ikramiyesini. Onun da kalıcı olmasını bekliyoruz. Her Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi dokuz Ekim'de beklentimiz aynı bak bayram ikramiyesi gibi artışları da belli bir orana bağlanarak, yani işte bir sistem orada da tüfe artışı diyelim, bağlanarak onu da kalıcı hale getirmesi istiyoruz. Bu da yanlıştan meclisimiz döndü. Çalışan emekliye de verdi bunu.
Evet.
Şimdi burada da tabii bizim yıllardır beklentimiz intibak. Yani intibak dediğimiz nedir? iki bin öncesi yapıldı. Yani adaleti sağlamak, eşit prim, yani prim ödeyenlerin primlerini değer vermek, e, ne kadar süre ödemişler, ne kadar bir miktarda ödemişlerse bunların arasında eşitliği sağlamak intibak. iki bin öncesi derneğimizin mücadelesi neticesinde bu sağlandı. Ama iki bin halen şu anda biz iki bin önceki sisteme göre, yani üç sistemden aylık bağlanıyor. iki bin öncesi sistem, iki bin iki bin sekiz arası sistem, iki bin sekiz sonrası sistem. Ya bugün emekli olan iki bin öncesi başlamışsa buna göre üç ayrı maaşı hesaplanıyor. Bunların toplamından alacağı emekli aylığı bulunuyor. Yani dolayısıyla halen bugün emekli olan dahi iki bin öncesi sistem ilgilendiriyor. Dolayısıyla intibak, iki bin öncesi intibakın iki bin sonrasına yap, sarkıtılmaması, biz bu konuda hukuksal mücadele de yaptık. Anayasaya aykırı dedik. Ancak Anayasa Mahkemesi ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittik. Hepsi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gösterdiler. Yani siz bizim haklı haksızlığımızı tartışmadılar.
Evet. Hı hı.
Ama Türkiye Büyük Millet bunun çözümü yeni bir kanundur dediler. Ee, bir, bir, biz bu meselenin de bu meyanda çözülmesini e, bekliyoruz.
Evet. Ee, özellikle e, memurlar arasında bir eşitsizlik e, oluştuğunun altını çizdiniz e, ve e, yeni bir düzenlemeyle refah payı.
Ama Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi bir karar verdi.
Evet. Hı hı.
Eski memur yeni memur ayrımı yaptı. Bu iki bin sekizdeki çıkan yasa, beş bin, yani şu anda uygulanan yasada. Dedi ki eski memura dokunamazsın. Eski memur eski sistem devam edecek. Ama yeni memura e, tamam bu yaz, yazdan sonra işe, yani iki bin sekiz sonrası işe giren memur e, şu anda beş bin beş yüz ona saat tabi. Yani işçi ve Bağkur'dan bir farkı yok. Bir tek onun emeklisi işte artışı sendikal şeye bağlı. Onun haricinde hesaplaması aynı e, diğerlerinin hesaplaması gibi oldu. E, dolayısıyla e, böyle bir ayrım da yapmış oldu. E, bu ayrım neticesinde yani aslında iki bin sekiz sonrası emekliler, işe giren memurlarımız emekli olduklarında e, henüz daha onlar emekli olmadığı için, ama mesela vefat edenlerin çocuklarında bunları yaşıyoruz, eşlerinde yaşıyoruz. Felaket bir e, düşüş var. Yani memurlarda kayıp daha fazla, memurlarda kayıp daha fazla bu nedenle.
Hı hı.
E, bu nedenle e, bu sistemin, bu sistemler aslında artık bu sistemin işlemediği de belli. Yeniden e, iki bin önceki sistem gibi bir katsayı ve gösterge sistemi yaparak yeni bir sosyal güvenlik yasasına ihtiyaç var memlekette. E, adaleti sağlayacak budur. Bununla beraber de, bu yasayla beraber de intibak da sağlanır. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, sayın milletvekillerimizden beklentimiz budur.
Evet. E, Cafer Bey, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. E, dileriz e, kısa sürede bu problemlere e, çözüm bulur e, Türkiye Büyük Millet Meclisi.
E, tabii inşallah sizlerin e, yayınları da e, bu konuda e, bir ışık olur. E, sesimizin e, duyurulmasını sağlar. E, biz de e, bakın Atatürk'ün bir sözü var biliyorsunuz bu, yani e, bu sözü de tekrarlayarak bitirelim programı isterseniz.
Buyurun lütfen.
Bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklerine karşı tutumu o milletin yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır. Mazide muktedirken bütün kuvvetiyle çalışmış olanlara karşı minnet hissi duymayan bir milletin istikbale güvenle bakmaya hakkı yoktur. Nokta. Atam bunu söylüyor. Lütfen tüm herkesin bu atamın bu sözünü duvara assın, defalarca okusun ve bu nedenle e, emeklilerimizin daha bir sürü sorunları var tabii. Sağlık giderleri. Bakın size bir örnek vereyim. Şimdi devletin e, sağlık giderleri yüzde on iki artmış merkez hükümetin. Emeklinin cebinden çıkanın artışı yüzde on dört. on üç elli iki, on dört bakın. Yani bin lira sağlık giderinin iki yüz lira cebinden veriyor. Emekli, bunda emekli de var. Yani emekli Eğer hasta tabii mecburen yaşlı hastaneye gidiyor. E, neredeyse emekli maaşının yarısı e, sağlık giderlerine gidiyor. Bunun da kalkması lazım. Yani emekliden e, ilave payların kaldırılması lazım. Bu anayasaya da aykırı. Anayasamıza göre sağlık ücretsiz. Sağlık devletin görevi. Bu anayasaya da aykırı. E, bunun da ortadan kaldırılması lazım. E, bunlardaki hukuksal mücadelelerimiz e, ne yazık ki netice, yani biz hepsinde hukuksal mücadele yapıyoruz Türkiye Emekliler Derneği olarak. Ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gidiyoruz ama e, Türkiye'de e, adliyede böyle bir sorunumuza da çözüm bulamadık.
Evet.
Yine çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bu nedenle buradan tekrar Büyük Millet Meclisi'ne Atatürk'ümüzün bu sözünü de hatırlatarak e, emeklilerimizi e, refaha ulaştıracak, insanca yaşamasını, yani refah bir şeyse insanca yaşamasını sağlayacak. Yani evine normal gıda alabilmelerini sağlayacak bir düzenleme bekliyoruz. Emekli aç.
Evet. Evet, emekliler yeni bir e, düzenlemeyle eşitsizliklerin e, giderilmesini e, istiyorlar ve e, yapılan e, evet e, yeterli bulmuyorlar e, yapılan zam oranının.
Adalet, adalet istiyoruz, adalet.
Bu nedenle de refah payının e, getirilmesini istiyorlar. Cafer Bey, teşekkür ediyoruz. C G T N Türk özel yayınıyla karşınızdaydık. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle.